Merhaba, Liyepo Mutfağa hoş geldiniz. Bugün cheesecake serimizde elmalı tarçınlı cheesecake ile devam ediyoruz. Önce tabanının malzemelerini vereyim. 2 paket Burçak bisküvi, 125 gram tereyağı, 2 avuç da fındık kullandım. Tereyağını eritip bisküvi ve fındıklarla blenderdan geçiriyoruz ve hazırladığımız kabın tabanına bu şekilde sıkıca yayıyoruz. Daha önceki videolarda çok ayrıntılı anlattığım için burada biraz daha hızlı geçtim. Şimdi de 4 yumurtaya 1 bardak şeker artı 2 yemek kaşığı daha şeker koyup çırpacağım. Bu videoda farklı olarak ben Pınar Beyaz, Pınar Labne ve diğer marka kremalar yerine daha maliyeti düşürmek açısından Şok Market'in Mis marka labne, beyaz peynir ve kremasını kullandım. Bu şekilde yaptığımda gerçekten maliyet %30 azaldı ve tadında gerçekten de hiçbir farklılık olmadı. Sadece birazcık pişme süresi uzadı. Belki de benim fırın ayarımla alakalıdır ama tadı gerçekten çok güzel oldu. Demek ki daha az maliyetle de bu cheesecake'i yapabildiğimizi görmüş olduk. Hatta diğer malzemeleri de başka markalardan tercih ederek bence cheesecake'in maliyeti daha da düşürülebilir. Şimdi labne ve Pınar beyazı ekledim. Tüm malzemeleri burada ekliyorum artık. Hepsini birden çırpıcıdan geçireceğim ve pişirme kabına alacağım. Benim bu cheesecake'i yaparken yaklaşık maliyetim 30-35 lira arası oldu. Çilek yerine de elma kullandığım için. Ama daha önceki çilekli cheesecake videomda yaklaşık 45 lira kadar, 45-50 lira kadar bir maliyetim olmuştu. Yani gerçekten %30 maliyetim azaldı ve tadında hiçbir değişiklik olmadı. Bundan sonra da cheesecake yapımında sanıyorum ki Mis marka kullanmaya devam edeceğim. Şimdi nişastayı ekliyorum. Malzemeleri açıklama kısmına da yazıyorum. Oradan görebilirsiniz. Neler ekledim? 3 dolu yemek kaşığı nişasta ekledim. 2 vanilya ekledim. Yarım limonun suyunu ekledim. Ve zaten peynirleri ve kremayı eklemiştim. Hepsini birden çırpıyorum. Sonra da pişirme kabına alacağım. Önceden ısıttığım, bu esnada fırını açıyorum. 180 dereceye ayarlıyorum. Ki ben bu işlemleri yaparken ısınsın. Alt üst ayarlı 180 derecelik fırında 50-60 dakika pişiyor. Ama bu videoda 1 saat 15 dakika pişti. Belki de farklı marka kullanmanın böyle bir etkisi olmuştur ya da ben fırın ayarını tam ayarlayamamışımdır. Kabın altına 2 santim, en az 2 santim derinlikte su ekliyoruz. Bu çok önemli çatlamaması için.
Şimdi üst kısmını hazırlayacağım. 3 tane elmayı soydum ve bu şekilde keserek tencereye alıyorum. Üzerlerinden şöyle limon suyu geçirdim ki çok fazla kararmasın. Yarım bardak da şeker koyuyorum. Elmanın tatlılığına göre siz şeker ayarını kendinize göre yapabilirsiniz. 2 tatlı kaşığı nişasta ve yarım çay bardağı su koydum. Şimdi onu kenarda tutuyorum. Şekerle elma karışımını blenderdan geçirdim. Üzerine de bir tatlı kaşığı tarçın koyarak şöyle bir ısıtıyorum. Sonra da nişastalı su karışımını ekleyeceğim. Birazcık yoğun kıvam vermesi için. Kaynayana kadar orta ateşte şöyle bir pişirelim. Şimdi kaynadı, artık hazır. 50 dakikada oldu. Hala çok bıngıl bıngıl. Ben 50. dakikada kontrol ettim. Bakın sürekli kontrol ediyorum. 1 saat 15 dakika oldu ve ancak o zaman sallanması durdu. Çıkardım. Üzerine de hazırlamış olduğum elma püresi <laughs> karışımını koyuyorum. Elma sosu oldu bu. Şöyle marmelat gibi çok güzel bir tadı var, tarçınlı elmalı. Şimdi üst süslemesi için süslemedeki en baştaki fotoğraftaki gülü nasıl yaptığımı göstermek istedim. Şöyle bir doğrayıcının en ince ayarında elmaları doğradım ve limonlu suyun içine koydum. Bu şekilde videodaki gibi de yan yana diziyorum. Yalnız bu kadar ince doğranması çok önemli çünkü kalın doğradığınızda olmuyor. Ve sanırım böyle bir doğrayıcı olmadan bunu yapmak çok zor olabilir. Yine de ben göstermek istedim. Şimdi durması için de küçük bir kürdandan yardım alıyorum. Bu şekilde daha iyi anlaşılması için ikincisini de göstermek istedim. Bu şekilde sarıyoruz ve çok güzel küçük güller elde ediyoruz. Kırmızı elmayla çok daha güzel oluyor gerçekten. Bu şekilde ben bunu başka bir videoda görmüştüm. Tart videosuydu ve denemek bu videoya nasip oldu. Gerçekten de çok tatlı oluyor. Şimdi bir gün bekledi ve çıkartıyorum. Gül süslemesini de yani hemen keki çıkarmadan önce yapın ki o da kararmasın. Ne kadar limonlu suda da beklesek. Tarçınlı ve elmalı olduğu için ben tarçınlı ve elmadan yaptığım gülle süsledim. Kenarlarını da buzdolabı poşetinde ezdiğim elimle videoda gördüğünüz gibi bisküviyle kenarlarını süslüyorum. Siz dilediğiniz gibi tabii süsleyebilirsiniz. Ben fikir olması açısından kendi süslemelerimi de her zaman videoda gösteriyorum. Şimdi en sevdiğimiz kısım deneme. Çatal testi yapacağım. Burada çok meraklıyım çünkü farklı marka ürünler kullandığım için. Ama bakın kıvamında gerçekten hiçbir farklılık yok. Tadında da hiçbir farklılık olmadı. Hatta birçok kişiye de denettim. Daha önceki cheesecake'leri de yiyen. Onlar da bir fark olmadığını söylediler. O yüzden gönül rahatlığıyla bu markayı da kullanabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.